Selamun aleyküm arkadaşlar.
Aleyküm selam.
Bizim videomuz çalışıyor mu acaba? Çalışıyormuş. Evet, Cafer kardeşimiz bugün bize bir yemek hazırlıyor. Ne yemeği bir bakalım. Ne yemeği Cafer Bey bu?
Abi e, kuzu haşlamayla e, meyhane pilavı.
Meyhane pilavı dediğim bu mu?
Evet abi. Şimdi dinlenmeye alıyoruz yemeğimizi, pilavımızı.
Ha, altını söndürdün.
Altını söndürdüm. Burada artık toparlayacak kendisini, kendi ısısıyla.
Evet. Bunun içinde ne var efendim?
İçinde sarımsak, soğan, e, acı biber, domates.
Ya da vitamini de koy.
Güzel şeyler var ya. Yiyince tadına bakacağız. Bu da
Tamam, o zaman şu yandaki tencereye de bir bakalım.
yandaki tenceremizi de açalım.
Ha, bu, ha, bu Metin Bey'in kestiği kuzu.
Medyada.
Evet, Metin Bey'in kestiği kuzu sağ olsun.
Ha, sen onu da sen pişiriyorsun.
Teşekkür ederiz.
Eline sağlık. Tadı nasıl acaba bunun?
Afiyet olsun.
Oo, kemiğinden ayrılmaya başlamış bu ya.
Kemiğinden ayrılmaya başlamış.
Eline sağlık, eline sağlık.
İçinde patatesi var.
Patates de.
Ee, yine haşlama bu.
Bu haşlama mı, kavurma değil ama değil mi?
Haşlama, haşlama.
Haşlama bu. E, yiyince tadına bakacağız, göreceğiz diyorsun.
Yani şu da mesela şu şekilde incik. İnciği bu da.
Ay maşallah.
Yani güzel kuzunun.
Canım çekti ya. Birden öyle gösterme, yavaş yavaş.
Ya buna da belirli bir yine bir şeyler ekledik lezzeti tadı yerine gelsin diye. Mesela şimdi bunu soracaksın, ne bu? Limon. Bunu kolay kolay kimse bilmez.
Ha, bu limonu da içine koyuyorsun. Bu limon ne işe yarıyor efendim?
Evet, evet. Limon en azından etin biraz daha böyle tadını meyhoş ediyor. Güzel yapıyor yani.
Ve kokusunu alır mı?
Kokusunu alır, evet.
Ha, o zaman güzel. Biz de yani bir şeyler öğrenmiş olalım.
Niyazi ustam, sen benden daha iyi bilirsin. Sen benim ustamsın.
Tamam ama yani bizim, hayır, bilmediğimiz şeyler var.
Ben senin yanında çırak.
Onları da bizim öğrenmemiz lazım. Yani sağ olasın.
beş dakika, beş dakika geçti, on beş dakika oldu. Bu hatta yenmedi aşağısı.
Şimdi mutfağı da mahvettik.
Survada çeker.
Metin abiye de çek.
Burada Metin Bey'in mutfağını mahvettik ama kusura bakma. Metin Bey neredesiniz?
Ne mutlu ama arkadaş şeyinin olacak o kadar.
Ee, biz Metin Bey'in misafiriyiz bu akşam. Sağ olsun Iğdırlı kardeşimiz hemen kuzuyu kesmiş. Bize işte ikramını e, buluyor. Burada da <laughs> kendin pişir kendin ye
Kendin, kendin pişir, kendin ye.
Burada da yine e,
yani. Evet.
Karnıyarık.
karnıyarık var, pilavımız var, cacığımız var, salatamız var.
Yani yok yok bu akşam.
Yok yok bu akşam.
Yok yok bu akşam. Şimdi biz şu misafirlerimizi de bir görelim. Metin Bey şöyle e, oturma odasına doğru gidelim.
Açık kalacak gelecek.
Ya böyle bir şey yok ya.
Evet, hayırlı akşamlar. Bunlar da bunlar da avcı kardeşlerimiz.
Hayırlı akşamlar abi.
Evet. Hepsi aç arkadaşlar.
Aç arkadaşlar.
Ya, ya kardeşim nasıl aç arkadaşlar bunlar? Bu bunlar şu sofranın şeyine bak yani şimdi et yemek yemeğe falan e,
Şekline şemaline bak.
Lava, lavaşı.
pişti. Şimdi koyacağız. Her şey burada hazır.
Hala aç diyor.
Yani sağ olsun bu da
Biz sizden razıyız. Buradaki ağabeyimizden de razıyız.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Gönül dostu, iyi bir insan.
Sağ ol.
Biz onu Sakarya'dan hep anıyoruz.
evet evet gitti.
Buraya da geldik, bizi memnun etti, mahcup etti. Allah ondan razı olsun.
Yok, mahcupluk yok.
Evet.
İnsan, insanın dostu her yerde arıyor.
O da o da bir gün geldiği zaman ağırlayacağız inşallah.
Benim
Evet, her zaman.
Eyvallah.
ada, ada, pazar, ada pazarına geldiğimde elə bilirəm elli tane yüz tane evim var.
Başımızın üstünde yeri var.
Allah
Aynen aynen öyle. Aynen aynen öyle Metin Bey.
Vallahi ben, ben geldiğimde herkes ilgilenir.
Bütün
Allah razı olsun.
Şimdi, şimdi Metin Bey bizim horozcu kardeşimiz.
kapılar açık Allah.
Ama
Bırakmış olur.
Ve şimdi hem kuşçu hem horozcu, işte iki senedir horozculuğu bırakmış ama başlayacak herhalde yeniden.
bırakmışlar. Başlamaz, başlamaz.
Artık iyi bir horoz vermem.
İyi bir şey görürse başlar.
Vallahi başlamaz.
Ve manken, mankenlerden mankenlerden verdim, hiç daha atlatmadı.
Başlasam sana iyisiyle başlarım, ben iyisini.
Ha, tüyleri.
Burada da Cafer Bey zaten bunun evinde konaktık iki gündür. E, Keklik avındayız. Sağ olsun oradan buraya bizi getirdi. Biz yolları şaşırırız diye yollar karışmış biraz. <laughs> Ondan dolayı.
Karıştırdı git dedi, diğer taraftan döndü.
Evet, ışık mışık takmışlar oraya yolun başına.
Evet.
Dedim bir, bir ileriki sokak herhalde.
Kazma ha. Diyor burada.
Bu da İsmail kardeşimiz.
Ağızmanlı Cafer Bey, teşekkür ederiz ona.
Selamlar.
Yani bu da iyi bir dostumuz, iyi bir kardeşimiz. Buraya geldiğimiz zaman her zaman bizden ilgileniyor sağ olsun.
Eyvallah abi, sağ ol. Sağ ol.
Bunun da hakkını nasıl ödeyeceğiz bilmiyoruz yani.
Bak abi.
Kuş vereceğim, kuş iyilerinden. Adam kuş bakıyor.
Biz
Onun sözünü verdi abi.
verdim verdim o şimdi o kır kanatlardan nasip olursa e, bu yazında vereceğim ona.
Onun sözünü abi. İnşallah. İnşallah abi, sağ ol.
Evet Metin Bey, size de çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi soframızı, yemeklerimizi getirelim.
Dostluk.
Buraya tepsilerimizi koyalım. Hem koyarken onları da çekelim.
Evet, tamam hemen ben getiriyorum.
Şimdi koyalım millet şöyle bir görüntüleri görelim.
Geleyim ben de İsmail. Gel.
Dostluklar güzel şeydir. Arkadaş olmak çok güzel şeydir. Gittiğin zaman ilgilendiğin, ben Adapazarı'na girdiğim zaman yemin ederim herkes başıma gelir. Gelir halımı hatırımı sorar. Biri yemeğe gidek, biri gidek, piknik ortamı kururlar. Yani bir günümüz orada boş geçmedi hiç.
Ya şimdi senin yaptığın iyiliklere karşılık, yani şimdi iyilik denmez de bu dostluk, yani dostluklar.
Dostluk. Ben seni kendime kardeş seçmişim.
Ee, Allah razı olsun.
Sen ne diyorsun?
Sen onu her zaman söylüyorsun. Yani o konu, o sözünü hiç unutmuyorum. Ne dedi biliyor musun ee, İbrahim Bey?
O diğer yemekler de geldi tamam.
Allah dedi, kardeşi kardeşi seçmeye bıraksaydı ben seni kardeş seçerdim dedi.
İsmail, ufanı koy buraya. Büyüğü de öbürüne koyacağız. O, o ufak.
Kendi kardeşini kendin seçebilseydin.
Yani şu <laughs>
Evet.
Deseydi ki kardeşini kendin seç.
Bak ya babam derdi ki iyi bir dost on tane evliya kardeşten iyidir
sağ olsun, sağ olsun.
Evet, evet.
derdi. Onu bulmak önemli.
Evet, yemeklerimiz de geliyor.
Bulmak önemli.
Çekiyor mu?
Şimdi af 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 af
Önce
Evet be.
af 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 af.
güzel.
Şimdi
Sen çözdün bu işi. Geçen yıl herhalde bir daha sen kapatmıştın.
Evet.
<laughs> evet. Evet, bu
Ver bana. Çek abi.
meyhane pilavıymış bunun adı.
Hah, onun bu bir böyle oldu.
Biraz acılı, gerçekten çok lezzetli oluyor.
Niye?
Kuzu suyundan pişti. Ee, aslında ur kekliğinden pişiriyorduk. Ur kekliğinden daha iyi oluyordu bu.
Şunun rengine bak ya.
Kazanı ben alayım.
Şuna.
Evet, evet.
Abi bir saniye.
Şimdi yemeğe doyamayacağız onu.
Onu koy buraya.
Şunu aç abi.
Evet, şu tencerenin ağzını da açalım Metin kardeşim, aç.
Tamam, Iğdır'a geldik.
Tencerenin ağzı açılmıyor abi.
Öf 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 öf,
Şimdi koyun kestiler bize.
Şuna bak ya.
şu lezzete bak.
Bir de meyhane
Sırf iç yağ.
Şu ay mübarek
pilavı, onları kameraya çekiyoruz. Yemeğe
Cafer sen dök, ben
ya.
oturacağız.
de sıçramasın diye tutayım.
Hadi bakalım sıçramasın diye.
Sıçramasın diye.
Hadi bakayım karşılıklı tutun.
Sok biraz daha içeri.
Ya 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 ustalık işte bu.
İyi mi oldu?
Ustalık ister.
Evet.
Meziyet ister.
Suyu çokmuş ya.
Olsun olsun olsun, onu ekmeğe banacağız.
Ama bizim giderken çok keklik var ama abi çok uzak kalkıyor.
Tadı suyunda.
Dök dök. Ya yandın mı?
Dur şimdi. Yok yok.
Yok, şimdi o etleri bir şeyle alın.
Etleri şeyle alacağız, kaşıkla alacağız.
Tamam alayım.
Onun içine dök. Bak onun içine dök.
Dök şunun içine.
Heh, oradan da oraya.
Bak beraber dök.
Ama işte geldik mi ilk oraya girmemiz lazım.
Sen, sen dök. Yavaş yavaş gidecek yavaş.
Bıraklarım iyi, işte vuruları buluyor, getiriyor. Oradan sonra birisi ağzına almaya kalkınca İbrahim'e bir dalmak istedi.
Şimdi bu boş tencereyi ne yapacağız?
Yere mutfağa. Al kapağını mutfağa aldığın yere bırak.
Yemekten sonra kaçmak yok. Herkes yıkı
O kapağı koyuyor ağzına koyuyor
Yıkayacağız.
herkes yıkayacak bunları.
İsmail.
Herkes bir görevi olacak.
Ver onları bana.
Öyle bedavadan iş yok.
Aleykümselam.
Şimdi abi o
Hadi bakalım.
Sen de selam.
hiç bence bunu
Onu, onu he, onu da koyalım.
Ya bırak bir yiyen yesin. Şuraya bıraksam olur mu? Getir buraya getir getir abi getir.
Önce şunları yiyelim. Evet, evet, evet.
Bunu Niyazi Aga mı yiyecek?
Kaç kişi? iki, dört, altı, yedi.
Evet, evet. Ben karnıyarığı çok seviyorum. Sağ olsun bunu da Gökhan kardeşim gönderdi.
Orada sandalye var içeride.
Onu da karnıyarık bu. Ee, yemekten sonra ondan da tadına bakacağım. Bir tanesini yedik zaten. İbrahim Bey çok acıkmış gibi e, bir halim var.
Abi yemek dedi mi ben başlarım.
abi şu kaşıklı, kaşıkları şey yapalım, şu şeyi de kaldıralım.
Evet, şimdi bu İbrahim kardeşim de herhalde birilerine fotoğraf atacak. Ee, <laughs> resim çekiyor.
Evet. Evet. Çok güzel bir ortam var.
Resim çekiyor.
Ya
Evet.
Emeği geçen dostların hepsine teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.
Gel abi.
Şimdi
Şimdi yemeğe oturacağız.
Abi gelin gelin.
gel.
Yaklaşın.
Gencin vakti saati olmaz. Muhabbete doyum olmaz.
olmaz.
Yemeği yediğince hep
Tavuklara yem mi doğruyorsun?
Evet, herkes
Niye mi?
beraber yine sohbete devam edeceğiz.
şimdi otursun.
Şöyle alalım.
Abi Feyzi
Herkes otursun.
Onu da böyle çekelim de böyle sandalye.
tutsana. Feyzi tut, Feyzi tut.
Hatır abi şey tamamdır.
Sandalye.
He?
Evet.
Sandalye fazla bile, gel abi.
Hani?
Abla bak Metin. Tamam tamam.
Yedi de.
Bir de mutfakta var.
Evet, şimdi
Evet değerli dostlar, Niyazi Bey buraya gelmemize vesile oldu.
sağ olasın.
Cafer Bey bizi ağırlıyor. Ağabeylerimiz, bir şeyler söylemek ister misiniz Niyazi Bey?
Şimdi şöyle diyeyim. Sağ olsun öncelikle Metin kardeşim, Zafer kardeşim. Bunlar e, horozcu, horozcular sayesinde biz bunları tanıdık. Yani e, horozcu demek ne demek? Herkesin e, bir dostu, bir arkadaşı, nereye giderse gitsin bir kapısı var demek. Kapat onu. Telefonu kapat.